Evet. Gips, pis, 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 gips, pis, pis. Evet. Kediyle baykuşun buluşması. Gips, pis, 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 pis. Gips, pis, pis. Gips, pis, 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 pis. Gips, pis, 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 pis. Ne oldu oğlum? Korktun mu sen? He? Yok yok yok. Babacım babacım yok. Ben varken sana bir şey yapamayacağım. Korkma korkma. Babacım benim, korkma. Gips, pis, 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 pis. Gips, pis, pis. Gips, pis. Bak bu da cici. Bak bu da cici. Gel. Bak cici, bak pisi. Pisi. Ama sen korkuyorsun bak. Yok, korkma korkma. Korkma oğlum. Ben buradayım. Ben buradayım. Korkma. Korkma korkma. Ben buradayım. Korkma. Yok oğlum yok. Tamam. Geçti bak, gitti. Babacığım, bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Babacığım. Babacığım. Niye korkuyorsun sen ya? Ben buradayım ya. Ben buradayken sana kimse bir şey yapabilir mi? Yok. Oh, seni ben yerim yerim yerim.